KURAN'DA PEYGAMBERLERİN ÖLÜMÜ NASIL ANLATILIYOR? KUR'AN'DA peygamberlerin ölümlerinin aktarıldığı kıssalarda geçen kelimelerle Hz. İsa Aleyhisselam'ın Allah katına yükseltilmesinin anlatıldığı ayetlerin incelenmesi önemli bir gerçeği ortaya çıkarmaktadır. Bu bölümde Hz. İsa Aleyhisselam kıssasında geçen ve diğer peygamberlerin ölümlerini ifade eden kelimelerin Arapça karşılıklarını ve Kur'an ayetlerinde ne şekilde kullanıldıklarını inceleyeceğiz. KUR'AN'DA peygamberlerin ölmesi veya öldürülmesiyle ilgili olarak kullanılan kelimeler ileride daha detaylı göreceğimiz gibi katele yani öldürmek, mate ölmek, helake helak olmak, salebe asmak ya da birkaç özel kelimedir. Oysa Hz. İsa Aleyhisselam için KUR'AN'DA çok açık bir ifadeyle onu öldürmediler, ma katelehu ve asmadılar, ma salabehu ifadesi kullanılarak hiçbir öldürülme şekliyle öldürülmediği vurgulanmaktadır. İnkar edenlere Hz. İsa Aleyhisselam'ın bir benzerinin gösterildiği ve onun Allah katına yükseltildiği bildirilmektedir. Ali İmran suresinde ise Hz. İsa Aleyhisselam'ı Allah'ın vefat ettireceği ve onu kendi katına yükselteceği bildirilmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Hani Allah İsa'ya demişti ki, ey İsa, doğrusu seni ben vefat ettireceğim. Seni kendime yükselteceğim. Seni inkar edenlerden temizleyeceğim ve sana uyanları kıyamete kadar inkara sapanların üstüne geçireceğim. Ali İmran Suresi 55. KUR'AN'DA ölüm anlamı içeren kelimelerin ve Ali İmran suresinde geçen vefat ettirme kelimelerinin kullanım şekilleri şöyledir. 1. Teveffa, vefat ettirme. Ayette geçen vefat kelimesinin karşılığı Türkçe'de kullanılan ölme anlamından farklı anlamlara gelir. Ayetlerin Arapça karşılıklarının incelenmesi, Hz. İsa Aleyhisselam'ın bildiğimiz manada ölmediğini açıkça ortaya koyar. Maide suresinin 117. ayetinde ölüm olayı şu şekilde haber verilir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ben onlara bana emrettiklerinin dışında hiçbir şeyi söylemedim. O da şuydu: Benim de Rabbim, sizin de Rabbiniz olan Allah'a kulluk edin. Onların içinde kaldığım sürece ben onların üzerinde bir şahidim. Beni vefat ettirdiğinde üzerlerindeki gözetleyici sendin. Sen her şeyin üzerinde şahit olansın. Ali İmran suresinin 55. ayetinde ise Allah'ın Hz. İsa Aleyhisselam'ı vefat ettireceği, inkarcılardan koruyacağı ve onu kendi katına yükselteceği haber verilmektedir. Ayetin tefsirinden çıkan mana pek çok İslam alimi ve müfessirin ortak görüşüyle Hz. İsa Aleyhisselam'ın ölmemiş olduğudur. Ayette şu şekilde bildirilmiştir.
Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Hani Allah İsa'ya demişti ki, ey İsa, doğrusu seni ben vefat ettireceğim. Seni kendime yükselteceğim. Seni inkar edenlerden temizleyeceğim ve sana uyanları kıyamete kadar inkara sapanların üstüne geçireceğim. Sonra dönüşünüz yalnızca banadır. Hakkında anlaşmazlığa düştüğünüz şeyde aranızda ben hükmedeceğim. Bu ayette geçen ve Türkçe meallerde öldürme ya da vefat ettirme olarak çevrilen kelime Arapçada vefea kökünden türemiş olan teveffa fiilidir. Bu fiil ölüm manasında değil, canın alınması manasına gelmektedir. Nitekim Arapça tefsirlerde de ölüm manasında kullanılmaz. İslam alimi Kurtubi'nin tefsiri de bunun örneklerinden biridir. Kurtubi tefsirinde söz konusu kelime için nefislerin ele alınması tabiri kullanılmıştır. Nitekim insan canının alınmasının her zaman ölüm anlamına gelmediği yine Kur'an'da bize bildirilmektedir. Örneğin teveffa kelimesinin geçtiği bir ayette insanın ölümünden değil uykuda canın alınmasından bahsedilmektedir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Sizi geceleyin vefat ettiren ve gündüzün güç yetirip etkilemekte olduklarınızı bilen, sonra adı konulmuş ecel doluncaya kadar onda sizi dirilten O'dur. En'am Suresi 60. Bu ayette vefat ettirme olarak tercüme edilen kelime ile Ali İmran Suresinin 55. ayetinde kullanılan kelime aynıdır. Yani her iki ayette de teveffa kelimesi geçmektedir. İnsanın gece içinde bulunduğu durum ölüm olmadığına göre okuduğumuz ayette kullanılan yeteveffakum kelimesinin ölümü kastetmediği, doğru tercümenin geceleyin canlarınızı alan şeklinde olması gerektiği açıktır. Okuyacağımız ayette ise aynı kelime şu şekilde kullanılmaktadır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Allah ölecekleri zaman canlarını alır. Ölmeyeni de uykusunda. Böylece kendisi hakkında ölüm kararı verilmiş olanı tutar. Öbürüsünü ise adı konulmuş bir ecele kadar salıverir. Zümer Suresi 42. Bu ayetten de anlaşılacağı gibi Allah uyuyan insanın canını almaktadır. Ama hakkında ölüm kararı verilmemiş olanı eceli gelinceye kadar tekrar salıvermektedir. Bu haliyle insan bildiğimiz manada ölmüş olmaz. Yalnızca geçici bir süre için ruhu bedeninden ayrılmış, farklı bir boyuta girmiş olur. Uyanacağı zaman ise tekrar ruhu bedenine iade edilir. Uykunun bir tür vefat olarak değerlendirildiğini ancak bununla biyolojik ölümün kastedilmediğini gösteren örneklerden biri de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin uykusundan kalktığı zaman bizi öldürdükten sonra dirilten Allah'a hamdolsun dediği bildirilen hadistir. Hiç şüphesiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu hikmetli sözüyle uyuduğu zaman biyolojik manada ölüm gerçekleştiğine değil, uyuyan insanın bizim anladığımızdan farklı bir anlamda canının alındığına dikkat çekmiştir.
Ünlü İslam alimi ve müfessir İbn Kesir de Ali İmran suresinin tefsirini yaparken diğer pek çok delille birlikte söz konusu hadisi kullanmıştır. İbn Kesir'in tefsirinde teveffa kelimesinin uykuya işaret ettiği, aynı kelimenin diğer ayetlerde ne şekilde yer aldığını göstererek açıklanır. Bu açıklamaların ardından İbn Kesir, İbni Ebu Hatim'den rivayet edilen bir hadisi de kullanarak kanaatini şöyle ifade eder. İbni Ebu Hatim diyor ki, bize babam Hasan'dan rivayet etti ki o seni vefat ettireceğim ayeti hakkında şu açıklamada bulunmuştur. Burası seni uyku ölümüyle öldüreceğim yani uyutacağım anlamındadır ki Allah Teala Hz. İsa Aleyhisselam'ı uykudayken göğe kaldırmıştır. Cenab-ı Hak Hz. İsa Aleyhisselam'ı şüphe götürmeyen bir gerçek olarak uykuyla vefat ettirdikten sonra göğe çekmiş ve o dönemde kendisini eziyet eden Yahudilerin eziyetlerinden kurtarmıştır. İbn Kesir, Tefsirül Kur'anül Azim, Cilt 1, sayfa 573-576. İslam alimlerinden Muhammed Zahid el-Kevseri ise teveffa fiilinin anlamını incelerken ayette bu fiilin ölüm manası taşımadığını ifade etmiş ve Zümer suresinin 42. ayetinde geçen mevt kelimesine dikkat çekmiştir. Eğer Hz. İsa ölmüş olsaydı ki bu doğru değildir, Allah ölüm vakti gelen nefisleri vefat ettirir. Zümer suresi 42 mealindeki ayette yer alan ve ölüm anlamına gelen mevt kelimesi bildirilmezdi. Şayet iddia edildiği gibi Allahu Teala adi ölümü yani biyolojik anlamda ölümü bildirmiş olsaydı bu açıkça haber verilirdi. Madem ki Allah Yahudilerin Hz. İsa Aleyhisselam'ı öldürmediğinden, vefattan veya göğe yükselmekten bahsetmektedir, o halde burada normal ölüm dışında bir mana düşünülmelidir. Zahid Kevseri, sayfa 34-37. İslam tarihinin ilk müfessirlerinden biri olarak kabul edilen Maturidi de ayette Hz. İsa Aleyhisselam'ın bilinen biyolojik anlamda ölümünden bahsedilmediğini ifade etmiştir. Ayette kastedilen şey ölüm anlamındaki vefat değil, bedenin dünyadan alınması anlamındaki vefattır. Maturidi, Tevvilatül Kur'anül Metaün, sayfa 67. İslam alimleri teveffa fiilini yorumlarken Hz. İsa Aleyhisselam'ın ölmediği, Allah katına yükseltildiği ve kıyametten önce yeryüzüne tekrar döneceği konusunda ittifak sağlamışlardır. Örneğin ünlü tefsir alimi Taberi bu fiilin yerden almak manasında kullanıldığını ifade eder ve ayeti şu şekilde açıklar. Bize göre en sıhhatli görüş bu kelimeyi kabz etmek, yerden çekmek manasında almaktır. Buna göre ayetin anlamı seni yerden alıp göklere çekerim şeklinde olur. Ayetin devamında ahir zamanda inkarcılara karşı olan galibiyete dikkat çekmekle bu fiili teyit eder mahiyettedir. Taberi Tefsiri Cilt 3 291. Elmalılı Hamdi Yazır ise tefsirinde bu ayetten anlaşılan anlamın Hz. İsa Aleyhisselam'ın ölmediği, Allah katında diri olduğu şeklinde bildirir.
Bizce bu tefsir ve inancın özeti şu demek olur. Allah'tan bir kelime olan ve Ruhul Kudüs ile teyit edilmiş bulunan Mesih İsa'nın ruhu henüz kabzedilmemiştir. Ruhunun eceli gelmemiştir. Kelime daha Allah'a dönmemiştir. Onun daha dünyada göreceği işler vardır. Elmalılı Hamdi Yazır, Hak Din Kur'an Dili, Cilt 2, sayfa 1112-1113. Sonuç olarak Hz. İsa Aleyhisselam'ın uykudakine benzer bir duruma sokularak Allah katına yükseltildiği, olayın bildiğimiz ölüm olmadığını, sadece bu boyuttan bir ayrılık olduğunu söyleyebiliriz. Doğrusunu Allah bilir. 2. Katele, öldürmek. Kur'an'da ölüm konusu anlatılırken genelde kullanılan kelime Arapçada öldürmek anlamına gelen katele kelimesidir. Mümin suresinde katele kelimesi şu şekilde kullanılmaktadır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Firavun dedi ki, bırakın beni, Musa'yı öldüreyim de o gitsin Rabbine yalvarsın. Mümin suresi 26. Ayette geçen Musa'yı öldüreyim ifadesinin Arapçası aktül Musa şeklindedir. Bu kelime katele fiilinden türemiştir. Bir diğer ayette ise aynı kelime şu şekilde kullanılmaktadır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Peygamberleri haksız yere öldürmelerindendi. Bakara suresi 61. Ayette geçen öldürmelerindendi kelimesinin Arapçası yaktulune şeklindedir ve yine aynı şekilde katele kelimesinden türemiştir ve çeviride de açıkça ifade edildiği gibi öldürmek anlamına gelmektedir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Onların bu sözlerini ve peygamberleri haksız yere öldürmelerini yazacağız. Büyüklük taslayarak bir kısmınız onu yalanlayacak, bir kısmınız da onu öldürecek misiniz? De ki, eğer inanıyor idiyseniz daha önce ne diye Allah'ın peygamberlerini öldürüyordunuz? Allah'ın ayetlerini inkar edenler, peygamberleri haksız yere öldürenler ve insanlardan adaleti emredenleri öldürenler. Eğer siz doğru idiyseniz o halde onları ne diye öldürdünüz? Demişti ki, seni mutlaka öldüreceğim. Eğer beni öldürmek için elini bana uzatacak olursan ben seni öldürmek için elimi sana uzatacak değilim. Öldürün Yusuf'u veya onu bir yere atıp bırakın. Firavun'un karısı dedi ki, benim için de senin için de bir göz bebeği, onu öldürmeyin. Ey Musa, önde gelenler seni öldürmek konusunda aralarında görüşmektedirler. Bunun üzerine kavminin cevabı yalnızca onu öldürün ya da yakın demek oldu. Haleke, ölmek. Kur'an'da öldürme fiili için kullanılan diğer bir kelime ise haleke fiilidir. Haleke kelimesi ayetlerde helak olmak, ölmek anlamlarında kullanılır. Örneğin Mümin suresinin 34. ayetinde şu şekilde geçmektedir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Sonunda o vefat edince demiştiniz ki, Allah ondan sonra kesin olarak bir elçi göndermez.
Ayette Türkçe'ye vefat edince olarak çevrilen ifadenin Arapçası İza heleke şeklindedir ve bu kelimenin anlamı da ölmektir. 4. Mate, ölüm. KURAN'DA peygamberlerin ölümüyle ilgili olarak kullanılan bir diğer kelime ise mate kelimesidir. Mate kelimesi ayetlerde ölmek anlamlarında kullanılır. Sebe suresinde Hz. Süleyman aleyhisselam ile ilgili olarak şöyle bildirilmektedir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Böylece onun Süleyman'ın ölümüne karar verdiğimiz zaman ölümünü onlara asasını yemekte olan bir ağaç kurdundan başkası haber vermedi. Aynı kökenden gelen bir diğer kullanım ise Hz. İsa aleyhisselama yönelik olarak kullanılır. Ona selam olsun. Doğduğu gün, öleceği gün ve diri olarak yeniden kaldırılacağı günde. Meryem suresi 15. Bu ayette öleceği şeklinde çevrilen kelimenin Arapçası yemitu kelimesidir. Aynı kelime Hz. Yakup aleyhisselamın ölümüyle ilgili ayetlerde de geçmektedir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Yoksa siz Yakup'un ölüm anında orada şahitler miydiniz? Bakara suresi 133. Bu ayette geçen el-mevte kelimesi de yine aynı kökten gelmekte ve ölüm anlamı taşımaktadır. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile ilgili bir ayette katele ve mate fiilleri aynı anda kullanılmaktadır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Muhammed yalnızca bir elçidir. Ondan önce nice elçiler gelip geçmiştir. Şimdi o ölürse ya da öldürülürse siz topuklarınız üzerinde gerisin geriye mi döneceksiniz? Mate, ölmek kökünden gelen mevt kelimesi yine peygamber ölümlerinin anlatıldığı başka ayetlerde de geçmektedir. Dedi ki, keşke bundan önce ölseydim de hafızalardan silinip unutuluverseydim. Senden önce hiçbir beşere ölümsüzlüğü vermedik. Şimdi sen ölürsen onlar ölümsüz mü kalacaklar? Beni öldürecek, sonra diriltecek olan O'dur. 5. Halit, ölümsüz. Ayetlerde yer alıp doğrudan ölmek ya da öldürmek fiilini değil, ancak ölümsüzlüğü ifade eden bir başka kelime ise halit kelimesidir. Halit kelimesinin anlamı kalıcı olmak, bekası devam etmek şeklindedir. Enbiya suresinde halit kelimesi şu şekilde kullanılmıştır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Biz onları yemek yemez cesetler kılmadık ve onlar ölümsüz değillerdi. Enbiya suresi 8. 6. Salebe, asmak. KURAN'DA peygamberlerin ölümleri anlatılırken kullanılan kelimelerden biri de salebe, asmak fiilidir. Salebe fiili asmak, çarmıha germek ve idam etmek gibi anlamlara gelir. Bu fiil ayetlerde şu şekilde kullanılır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Oysa onu öldürmediler ve onu asmadılar. Biri efendisine şarap içirecek, diğeri ise asılacak.
Ancak öldürülmeleri, asılmaları. Muhakkak ellerinizi ve ayaklarınızı çaprazlama keseceğim ve hepinizi idam edeceğim. Sizin ellerinizi ve ayaklarınızı çapraz olarak keseceğim ve sizi hurma ağaçlarına asacağım. Ayaklarınızı çaprazlama kestireceğim ve sizin hepinizi gerçekten asacağım. Ayetlerde de görüldüğü gibi diğer peygamberlerin ölümlerinin aktarıldığı ayetlerde çok farklı kelimeler kullanılır. Ancak Kur'an ayetlerinde Hz. İsa Aleyhisselam'ın öldürülmediğini, insanlara onun bir benzerinin gösterildiğini, onu kendi katına yükselttiğini bildirmiştir. Hz. İsa Aleyhisselam için canını almak anlamına gelen teveffa fiili kullanılırken diğer peygamberler için normal ölümü ifade eden katele ya da mevt kelimesi kullanılmıştır. Bu bilgiler ise bize Hz. İsa Aleyhisselam'ın durumunun olağanüstülüğünü bir kez daha göstermektedir.